Sanki de Deccal'e tabi olmayı bekliyor ve bunun için hazırlanıyorlar. İnsanların çoğu sanki Deccal'ı bekliyor, onun gelmesini bekliyorlar, onun için hazırlık yapıyorlar yani. Yani öyle bir haldeyiz. Herkes fesada, fuhuşa, yani günahlara, küfürlere dalmış. Ha, dini terk etmişler. İslam şeriatı zaten yani kötü, gericilik. Sanki yani herkes Deccal'ın gelişini bekliyor gibi diyor. Sanki bu konuda onlara mani olan tek şey Deccal'ın henüz çıkmamış olması. Yani şu anda çıksa Deccal'a tabi olacaklar. Öyle bir haldeler yani. Tek yani onları o hale sokmayan, mani olan Deccal'ın henüz çıkmamış olması. Ve hakikaten de işte bu aynen bunu, yani bu hakikati üzere anlayabilirsiniz bak bu meseleyi, bu şeyi. Gerçekten tek mesele Deccal'ın çıkması kaldı. Yani o şekilde, o surette bir hazırlık var yani. Deccal çıktığı zaman onun içinde bak dikkat edin. Allah Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sana mesela Deccal'ı nasıl tanıyacaksın? Evet, Deccal'ın alametlerini sana veriyor. Ve o alametlerin içerisinde en önemli ve bu sadece Deccal için değil, bu bütün umumen bütün batıl için. Yani bütün batıl için. Çünkü iblis Allah Azze ve Celle taklit ediyor. Allah Azze ve Celle taklit ediyor iblis. En şey nokta neresi? Yani en senin dikkat etmen o nokta neresi? Mesela Deccal'le alakalı nasıl diyor? Senin Rabbin kusurlu değildir. İblisin her şeysinde bir kusur vardır. Yani taklit ediyor, yapmaya çalışıyor ama hep kusurlu, hep hatası var yani. Ha, çünkü beşer malı, beşer ürünü yani. Kamil olamaz. Hatalı, kusurlu yani. Ha, dolayısıyla yani burada bu hazırlıklarda da yani şey diyor, çok çaba sarf ediyor. Bütün yani ordusunu devreye sokuyor ki ordusu dediğim gibi 50-100 senelik bir ordu değil iblisin ordusu. Yani İblisin ordusunda ta yani eski peygamberler, hatta Musa Aleyhisselatü Vesselam, hatta daha önceki zamanları yaşamış olan ifritler var yani kadim ifritleri var. Yani eski bir bilgi sahibi. Ama yaptığı her şeyde bir kusur var. Hatalı. O da senin yani o yanlışlığı, yani o batılı görmeni sağlayan en büyük vesile.